Aç.
Ana çadır uçtu gidiyor.
Dur.
Ne oluyor lan?
Dur. Aya, altta malzeme var.
Cevat. Ne oldu buna?
Ev yapıyoruz ev.
Ha, ev yaptı. Hey maşallah maşallah. Recep amca öttürüyor maşallah ha. Oo. Oo. Ocağımız burada. Yanmak üzere. Amca. Eşekle buraya sıçmış ya.
Ne?
Eşekle buraya sıçmış ya. Baksana. Evet. Semaverimiz yandı. Hey maşallah. Kim yatıyor bu çadırda? Kim yatmıyor şimdi?
Abi abi. Abi şu kapıyı bir açalım abi.
<laughs> Ha, açılış yapın bakayım şöyle. Oo.
Lan niye açılmıyor?
Misafir ediyor mu bizi bu şimdi bu çadıra arkadaşlar?
Tabii canım.
Cevat misafir ediyor mu dayıoğlu?
Buyurun efendim.
Ya böyle diyoruz yani.
Ay.
Aha Ahmet yattı şimdi.
Arkadaşlar birinci başta koğuşa ben yatıyorum.
Allah Allah iyi yatın bakalım sırayla hadi.
<laughs> Yörüklere döndü bizim iş.
Evet karşıda yayla evi. Koyunlar geliyor.
Abi biraz daha şöyle çevirelim ya.
Oo. Koca önünde akşam olmak üzere. Hazırlıklarımız devam ediyor.
Abi çivileri çekin.
Ahmet Kaya.
Çivileri çekin abi.
Devam et.
Sen de yap.
Ne? Ben şey yapayım.
Evet arkadaşlar, akşam vakti geldik.
Çakın abi çivileri.
Koca Göl'ün önüne çadır kuruyoruz. Bugün 3. mekan değiştirme.
Çivileri güzel çakın abi.
Sabahtan yokuşun dibine bir tezgah kurduk.
Oo.
Tamam çivileri güzel çak.
Orada gölge bulamadığımız için Kolkışla'ya, Gıcığın Debekgil'in cevizlerinin dibine
Hala oğlum.
Nasıl dayanamadı?
Hoş geldin, hoş geldin, hoş
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş
çadır kurduk.
geldin.
bulduk, hoş bulduk.
Tamam var. Evim burası
Evet.
Orada
benim yuvam.
Tamam
ızgaramızı yaptık, semaver
Benim yuvam.
misafirimiz var akşamda.
çayımızı kaynattık.
Oo, Cemal Bey de geliyor.
Evet, evet, evet.
Sıra şimdi yaylaya geldi.
Hoş geldin, hoş geldin.
Yaylada
Evet, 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 evet.
Sefa geldin, sefa geldin.
çadırımızı Vurduk.
Oho!
Hoş geldin, hoş geldin.
Şimdi evet, sanki hasret gideriliyor arkadaşlar.
Kayovası, kayovası.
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 Ertuğrul burada.
Evet, üçüncü yerimizi beğendik artık.
Ertuğrul Şahoğlu.
İnşallah kısmet olursa bu gece sabahlayacağız burada.
Recep Badır atıyor vallahi maşallah mübarek.
Bir taraf çadır kuruyor, bir taraf çay yapıyor, bir taraf
Evet.
Gece duruyor.
Kayovasındayız.
odun kesiyor.
Bir tane hasır var.
Gene söyle. Altını üstümüzü örtüldü. Şöyle gergin olmuş, ayıp olur.
Akşam da güneş batmak üzere. Gölge bastı her tarafı. Ne yapalım, hayat bu bayramda da böyle devam etti.
Ahmet koyunlara bak, koyunlara.
Yağmur dolayısıyla hemen gelemedik buraya.
Koyunlara bak, koyunlara.
Gördüm gördüm. Evet, burası da Hilmi'nin Dursun'un yaylası. Evet arkadaşlar.
Güzel kolay.
Şu anda koca gölün önünden beri Kabakçayan tarafı gösteriyoruz. Evet, Bayram dayı da led lambayı kuruyor. Ahı oğlu Recep. Eskiden beri zaten oduncu karı gibiydi. Odunculuğu hiç zaten bitmiyor. Bunda hayvan hakkı da çoktu. Hayvanlara odunu çok çok yığardı. Şimdi koca kütükleri kesti. Bayram dayı da nasıl kesiyor diye seyrediyor şu anda. Adamsın Recep.
Derece benzin yok. Odun alacağız daha.
Ya bitsin bitsin Ahmet'e ne yapacağız sen?
Odun. Lan daha odun getireceğiz daha. Yetmez mi ya?
Lan! Hop! Hop! Ecik de ben keseyim. Gel sen tut şunu. Gelsene lan buraya. Yok ya, herkes meşhur olmak istiyor. Adem Usta. Bir şey oldu buna. Hey! Pil azaldı. Güç modu diyor.
Tamam. Tamam ya, kapat ya. Şey takarız.
Evet. Ben sanıyordum çadırın marifeti bitti ama daha çadırın önüne balkon çıkması yapıyorlar.
Cevat kurdu çadırı.
<coughs> Yağmurluk. Arkadaşlar yağmur yağmazsa işimiz iyi ama yağmur yağarsa bir bakmışsın 2-3 gün bizim arabalar burada rehin kalabilir. Zaten yolla biraz çamurdu.
Şey takar dur.
Burası için Saffet abi.
Evet.
Demek ki
Mesela bunlar 250 mi?
o zaman aynen müdahaleyi kullanacağız abi.
Arkadaşlar bizim çocukluğumuz bu yaylalarda geçti. 30 yılımız
250 ise bilmiyorum ben. 250 olabilir.
bu yaylalara bir fiil emekle geçti ama ne yazık ki şimdi
Bak Saffet abi. Bak. Nasıl olacak biliyor musun abi? Burası ikili olacak.
herhangi bir gelir olmadığı için mecbur kaldık Trakya'da beton yığınlarının arasında yaşamaya.
Ortası çalınmaz. Aynı hizada olacak. Tamam mı? Aynen öyle abi.
Ama tabii ki
Orta, kenarlar kısa, ortası aynı şeye uyacağız. KDT.
Takviye devam. Evet, şu anda Hilmi'nin Dursun'da kamyonetle geçiyor. Eskiden eşek bulamazdık yaylalara çıkmaya. Şimdi yaylacılar altlarında kamyonet, taksi, direktör, her şey bolluk. Allah eskileri aratmasın.
Recep emice ateşi nerede yakalım?
Arkadaşlar işte bazen buralara geldiğimiz zaman hafızamız 20-30 yıl
Aslanım abi. Adam oraya
He?
öne gidiyor.
Arkadaşlar.
Ahmet merkeze bildiriyor mu merkeze?
Geçmişleri hatırlıyoruz böyle.
Merkeze bindir, merkeze.
Hafızamız 20 sene başa dönüyor.
Amca ateşi buraya yakalım.
Çok güzel bir hatıra oluyor.
Abi oturalım, nasıl yapalım? Ateşi.
İnsan çocukluğunda ne yaşadıysa onları hiçbir zaman hafızasından silemiyor.
İçeride kalıyor.
Belki fazla da olabilir abi.
Biz de aynen öyle olduğu gibi
Fazla koymuş olabilirler.
hafızamızdan silemiyoruz bu günleri. Buralarda çok günlerimiz geçti. Hayvan otlatırdık.
Ol be, olsun be.
Koyun otlatırdık.
Adamsın be. Koyun atlatırmış.
Evet arkadaşlar, şu anda Hilmi'nin Dursun'un koyunları.
Ya ateşi nereye yakalım? Buraya mı yakalım? Karar ver bunu bana.
Hilmi'nin Dursun'un koyunları çayıra doğru geliyor. Evet, koyunları şöyle yaklaştıralım. Gel, gel. Gel, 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 gel. Evet, şu anda Hilmi'nin Dursun'un yaylasını çekiyoruz Koca Göl'ün önünde. Evet arkadaşlar. Kameramanlık yapıyor, kameramanlık. Evet, şu anda Dursun'un koyunlarını çekiyoruz. Arkadaşlar bir zamanlar şuraya yukarı, bu gördüğünüz ormana yukarı hep tarlalıktı ama şimdi köylerde insan kalmadığı için buralar hep orman olmuş. Buraya olacak kuzu diyorlardı aşağıdan yukarı. Tarlalıklar hepsi olmuş orman. Evet arkadaşlar, şu anda burada koca gölün önüne biri suyu gösteriyoruz. Dere akıyor şırıl şırıl.
Her ne olursa olsun hayat bir şekilde devam ediyor. Kimileri bu dünyadan göçüp gidiyor, kimileri dünya için mücadele görüyor. Tabii ki dünyadan da vazgeçmemek lazım ama ahireti de unutmamak lazım. Evet, Cemal dayı da sırtına kütüğü yüklenmiş altı geliyor. Herkes karınca kaderince çalışıyor. Biz de kameramanlık yapıyoruz tabii ki bu arada. Arkadaşlar eğer beceremezsek sunuculuğu affınıza sığınıyoruz. Tabii ki kaldığımız yerden devam edelim. Buralarda beraber hayvan otlattığımız amcalarımız, dayılarımız, arkadaşlarımız hepsi öbür tarafa Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Tabii onlarla da bugünleri çok güzel yaşadıydık. Hiç ölmeyecekmiş gibi. Tabii ki ölüme inanıyoruz. Bundan kesinlikle hiçbir şüphemiz yok. Ama tabii ki onlarla da aynı hiç ölmeyecekmiş gibi buralarda piknik yapıyorduk, hayvan atlatıyorduk. O kadar neşeli günlerimiz oluyordu. Önceden köy 80-90 haneydi. Tabii bu gördüğünüz yerlerde hep hayvanlar, büyükbaş, koyun, keçi hep buralar dolu oluyordu. Ancak şimdi köylerde insan kalmadığı için yaylalarda doğru dürüst hayvan yok. Tabii ki köyde insan da yok fazla. O yüzden buralar hep boş kaldığı için biz gelemesek bile komşularımız geliyor. Her bayramda köyümüz, yaylalarımız şenleniyor. Ne yaparım, ne yapalım? Bu da bizim için hayatın bir cilvesidir. Buralarda iş alanı olmadığı için, iş sahası olmadığı için tabii ki mecbur kalıyoruz Trakya'da beton yığınlarının arasında yaşamaya. Tabii bugün ona da şükürler olsun. Böyle düzgün yaşayamayan insanlar da var. Afrika bölgelerinde açlıktan ölen, susuzluktan ölen, artı Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de zulüm altında olan din kardeşlerimiz var, Müslümanlar var. Tabii onlara bakarak biz çok çok iyiyiz. Allah bugünlerimizi aratmasın. Bugünlerimiz çok iyi. Tabii ki biz ne kadar şükretsek de şükretmeyi beceremiyoruz. Şükretmeyi beceremediğimiz için Biz Müslüman olarak başımıza hiçbir zaman başımız sıkıntıdan kurtulmuyor. Cenab-ı Allah Müslümanlara zulmeden kafirleri Kahhar ismini hürmetine onları kahru perişan eylesin. Eğer ıslah olmak isteyen varsa ıslah etsin, ıslah olmayanları kahru perişan eylesin. Cenab-ı Allah bütün dünyadaki zulüm gören Müslümanlara yardım etsin. Tabii ki şu anda Hilmi'nin Dursun'un koyunlarını çekiyoruz. Koyunlar dağıldı çimenliğe. Bir zamanlar bu işleri biz yapıyorduk. Tabii ki şu anda köyde olan komşularımız devam ettiriyor. Eski günler çok güzeldi ama ne yapalım ki, ne yazık ki biz mecbur kaldık bu durumlara. Tabii ki köy 90 haneydi. Eğer 90 hane hiç göç vermemiş olsaydı burada en az 300 hane olacaktı, 250 hane olacaktı. Tabii ki buna ne toprak yeterdi, ne tarla yeterdi, ne orman yeterdi. O yüzden biz önceden zaman zaman oluyordu. Köylü vatandaşlar kendi aralarında toprak için, mal için, köpek için, kedi için kavga yapıyordu. Tabii göç olayı olmasaydı bunlar daha fazla yaşanırdı. Kimse kimseyle dirilmezdi çünkü buralarda toprak alanı az. Kırsal bölge olduğu için. Rabbime şükürler olsun ki tabii orası da artık bizim bir mekanımız oldu. Doğduğun yerde değil, doyduğun yerde derdi atalarımız. Biz aynen o şekilde devam ediyoruz. Doğduğumuz yerde değil de doyduğumuz yerde iskan ediyoruz. Tabii buna da şükürler olsun. Vatanı olup da vatanım diyemeyen insanlar var. Memleketi olup da memleketim diyemeyen insanlar var. Özellikle bunlar Müslümanlar. Tabii biz bunları bilemiyoruz. Müslümanlar hatası yüzüne mi bu kadar dünyada çile çekiyor, yoksa Cenab-ı Allah Müslümanları bu dünyada imtihan amacıyla mı bugünleri yaşatıyor? Tabii ki ona ancak Allah bilir. Biz bilemiyoruz. Gene de Cenab-ı Allah Müslümanlara, din kardeşlerimize yardım etsin. Onları her iki dünyada muzaffer eylesin. Evet, şu anda Dursun Kahya'nın koyunlarını çekiyoruz. Akşamın serinliğinde güzel otluyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu anda çocuklar geldi yanımıza. Çocuklar da çekiyoruz. Evet, arkadaşlara doğru devam ediyoruz. Arkadaşlar çadırı kurmuşlar. Çadırı kurmuşlar. Şu anda semaveri Tütü diyorlar. İnşallah çayımızı içeceğiz. Bu gece burada konaklayacağız. İşte böyle arkadaşlar, hayat bir şekilde devam ediyor. Devam etmek zorunda. Dünya durduğu müddetçe tabii bir şeylerin iyi ya da kötü, güzel ya da çirkin devam etmek zorunda. Bugünler olmayınca olmuyor bu işler. Kısmet olursa Perşembe gün tekrar Trakya'ya yolculuğumuz başlayacak. Tabii ki buradan ayrılması bizim için çok üzücü bir şey. Buralar bizim baba memleketlerimiz. Doğduğumuz, büyüdüğümüz, çocukluğumuz, en güzel günlerimizin geçtiği günler buralar. O zaman belki bizim için bu günler çok zordu. Bizim için bugünler çok, o günler çok zordu. Teknoloji yönünden, yokluk yüzünden istediğin şeyi bulamıyordun. O zaman biz evlerde, yaylalarda yakmaya gaz lambası bulamıyorduk. Tabii ki şimdi teknoloji ilerledi. Rabbim insanoğluna her türlü imkanı verdiği için şimdi yaylalarda vatandaşlar arabalarıyla çıkıyor. Gaz lambası bulamadığımız yaylalarda bugün jeneratörlerle, hazır lambalarla hayatlarını devam ettiriyor. Onlar bize bakarak biraz daha şanslı.
Amca yeter be. Saffet gel buraya, biraz işim var. Saffet bir gel buraya gel.
Tabii onlar bizden daha rahat yaşıyor ama gene de her şeye rağmen burası bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz, çocukluğumuzun geçtiği günler. En güzel, hayatımızın en güzel dönemlerinin geçtiği an. Ha güzel yaşayamadıysak bile bir insanın en güzel anı çocukluk anıdır. En çok zevk aldığı an çocukluk anıdır. O yüzden de bizim çocukluğumuz da buralarda geçtiği için bizi şehirde yağa yatırsalar, bala batırsalar buradaki çileye kadar bize zevk vermiyor. Oranın rahatlığı buranın çilesi, buranın çilesi oranın rahatlığından çok çok daha üstün. Çünkü burada doğayla beraber olan insan, doğada yaşayan insan, köyde yaşayan insan tabii ki her şeye nezaren Allah'ını, peygamberini, dinini, kitabını daha fazla gündeme getiriyor, daha fazla anıyor. Çünkü ister istemez beton yığınlarının arasında, kalabalığın içinde Kalabalığın içinde insan unutmamamız gerekiyor ama ancak ki bir anda ahiret orada biraz daha fazla unutuluyor. Köy yerinde yokluk olduğu için, çile olduğu için, iş çok olduğu için, köy yeri zahmetli olduğu için tabi Allah'a şükretmesi daha fazla oluyor. Ama
Yeter bir şey soracağım hadi.
ne yazık ki oluyor ki
Hala çekiyorlar. Çekin çekin.
arkadaşlar
Bir daha denk gelmez abi.
çok güzel bugünler.
Ahmet biz bir iş yapacağız, bizi bozmasın diye düşünüyoruz.
Ne gibi?
Neyse kamerayı da çekiyorsun da buradan bir şey alalım ufak yolunda.
Arkadaşlar benim için komşuyuna gelen düğün bayramıdır.
Arkadaşlar ova toplanmış kararını vermiştir. Vekaletini Bayram Karataş'a bırakmıştır.
Gerçi Bayram Karataş'ın bana bir sözü vardı.
Arkadaşlar o konulara hiç girmeyelim.
O sözünü de unutmasın.
O konulara girmeyelim. Sen
Ben hiçbir şey demiyorum. Gönlünüzden ne koparsa böyle. Öyle yok abi yok. Cemal abi. 200, 300, 400 öyle şey yok. Fiyat ilerisi yok yani. Böyle ufak bir şey. Ufak bir şey.
Lan Ömer. Buraya gel buraya.
Yok yani vereceğiniz ufak bir şey olsun. Yok yok. Büyük bir şey işte öyle şey.
Biraz da sen beni çek.
Çekim işine beni sokma. Ben çekemem.
Sen sadece kuru kuru çekeceksin.
He?
Düşün.
Ya harbi çekemem ben ya. Çekemem ben ya.
Yavaş yavaş hareket edeceğim. Böyle hemen böyle böyle geçmeyeceğim.
Ben öyle yaparım.
Amca seçin seçin. Ben kıyamıyorum ayağına. Seçin seçin. Ya gel bana bir şey. Ya seçin tamam bırak amca seçin ya.
Evet arkadaşlar. Gelme biri ya. Şimdi Dursun Nur'dan bir tane kuzu.
Amca bu akşamlık yemek çok da büyük olmasın yani. Bir kavurmalık yaparız, şey yaparız.
Evet, Dursun'un oradan bir tane kurbanlık almaya gidiyorlar. Arkadaşlar ille de bir cızbız çevirelim diyorlar. Ömer sen nasıl kameramansın? Konuşsana biraz ya.
El sallayayım. Niye ya? Allah Allah.
Bırakın bu işleri be. Ya vallahi
Boş işler ya. Cidden boş iş.
Böyle böyle ya. Bırak ya. Çekme ya.
Kapatıyorum. Kapatayım mı?
Dur dur dur. Kurcalama.
Vallahi ben bir daha var ya yok ya.
Arkadaşlar bayağı bunaldı bu arada. Adem Usta.
Ben de şöyle
Kapatacak mı durduracak mı?
Dur dur. Ömer. Yok abi. Adama hiç kalsın.
Ya ayın işte ne diyorsunuz? Ne yapacağız? Hadi yapalım.
Bırak ben bir şey söyleyeyim.
Ya arkadaş sizin işiniz hep talaş yani. Ne yapacağız? Söyle.
Bir şey yok tamam.
Ya niye öyle yapıyorsun?
Sen kaç tane kuyun var hepsinin hesabını yaz bana söyle.
Ya arkadaş ne yapacağız ama?
Şaka değil şaka değil. Bırak sen ya. Şey yok, sıkıntı yok.
Bir şey yok.
Adem Usta al durduracağımı ne yaparsan yap.
Parasını sen versen adam vermek istemez. Adam zan altında kalır. Kim mesela diyelim ki ben Ahmet'e girmedim. Ahmet kabul etmez onu.
Tamam ufak dedik ya.
Parası da olmayabilir. Sen ve sen de onu da ben kabul etmem. Anladın mı? Onu demek istiyorum ben. Bizim Ahmet'i Doğan'ın ya arkadaş burada bir şey var. Bu eleye kal.
Ya arkadaş dur sen dur. Dur. Dur.
Tamam.
Ya şimdi siz bir karar vermişsiniz.
Ben karar vermedim.
Olmaz mı dedi.
Bak sen ne diyorsun? Komşuna gelen durum var. Şimdi bak şimdi bak burada sen kendine göre düşünme.
E tamam. Ha.
Tamam.
Ama siz gelmişsiniz bana sormuşsunuz. Ben ne diyeyim? Siz oğlu dedikten sonra ben olmaz mı diyeyim?
Ben sormadım.
He?
Ben sormadım. Siz deme. Ben sormadım sana. Ben hiçbir şey sormadım sana.
Niye duruyorsunuz? Ufak dedik bize zaten.
Bak olmaz deseydin.
Ne yaptın? Seçtin mi Cemal abi?
Aldık bile.
Aldın mı? Küçük değil mi?
Ya aldık, sorun yok, sıkıntı yok ya.